Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Kaan'la işteyken işimizin önüne ne geldi? Kocaman bir vinç geldi. Kaan şu an uykudan uyandı. Hayretle bakıyor tabii. Biz de bakalım bu vinçin burada ne işi var dedik. Başladık izlemeye. Kaan bayılır çünkü. Kaan bu ne anneciğim? Kaan ne? Arkadaşlar Kaan hala vinci izliyor. Biz de böyle dedik. Biz Türkler çok severiz makinelerin çalışırken izlemeyi. Şu an çalışmıyor ama Kaan izliyor hayretle. Anneciğim Kaan. Bu ne aşkım? Kaan. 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 Vurma oğlum. Gidip bakabilirsin. Tamam hadi git bak. Git bak git bay bay. Git bak git bay bay. Kaan çok şaşkın arkadaşlar. Gel birlikte bakalım. Bir vinci ilk defa yakından izleyelim. Gel. Şöyle güzel bir vinç. Güzel bir vinç ne? Gördün mü anneciğim? Bu kocaman. Kaan. Hı. Şaşkın oğlum benim. Kaan vinci inceledi. Oturalım hadi, otur da izle. Oturalım biz birazcık izleyelim bari. Hala gözümüz vinçte.